Evet, çok sayıda insanla çalıştım ve en çok kaybettikleri noktayı bugün şimdi size söyleyeceğim. Varsayım. Bir bela, varsayım. Sürekli varsayıyorsunuz. Anlatacağım bu videoda size. Çünkü ofis ilişkilerinizde, aile ya da işte özel hayat, bu varsayım belası yüzünden yaşamadığınız bir pislik kalmadı. Gerçekten başınıza bir sürü saçmalık geliyor. Sadece bunu engellediğiniz zaman, sadece bu şimdi bu videoda anlatacağım şeyi engellediğiniz zaman hayatınızda yüzde elli bir değişim olacak. Direkt. Direkt aynı gün içinde siyahla beyaz gibi. Bir danışanımla çalışıyoruz. Bana adamı anlatıyor ve adamı kötülüyor. Bana diyor iki gündür yazmıyor işte lanet olsun ilgisiz. Ne zaman tanıştınız? Bir ay oldu. Peki bir aylık süreçte bu adam nasıldı? İyiydi, bana güzel davranıyordu ama iki gündür ortadan kayboldu. Okey. Peki bunun ilgisizlik olduğunu nereden biliyoruz? Ama ben eminim işte iki gün kırk sekiz saat ben prenses hissetmek istiyorum. Kraliçe hissedeceğim. Bana mesaj atmadı. Olmaz böyle şey. Saçmalık. Ben ne yaptım? Engelledim. Dedim neden adamı engelledin? Adamı neden engelledin? Çok saçma. Bu fevrilik neden? Ya bir aydır tanıdığın bir insan. Niye engelliyorsun? Engeli bir açar mısın? Açtı. Tamam dedim. Şimdi istediğim mesajı at. Adama şunu yaz. Başına bir şey mi geldi? Seni merak ettim. Bu kadar. Sadece bunu yazmanı istiyorum. Yazıyor bunu. Adam üç dört dakika içinde cevap verdi. Dedi ki teyzemi kaybettik, işte ben de onunla büyüdüm. Beni büyüten bir kadındı. Onun için şu an kimseyle iletişim kurmak istemiyorum. Biraz depresyondayım. İçime kapandım. Kusura bakma. Erkekler bir şeye canları sıkıldığı zaman içine kapanır. Kadınlar gibi dışarıda böyle konuşup da rahatlayamıyoruz maalesef. Bizde öyle bir yetenek yok. Erkeğin anatomisinin, davranış biçiminin çok farklı olduğunu bir gün insanlar anlayacak bu ülkede. Birçok zaman erkekleri çok eleştiriyorsunuz. Bunlar böyle ilgisiz, işte duygusuz falan. Arkadaşlar erkeğin olaylara yaklaşım tarzı tamamen farklı. Böyle yaratılmış yani. Mesela erkeğin ilgi gösterme biçimi de farklı olabilir. Sizin kafanızdaki gibi olmayabilir yani. Siz dersiniz ki bana çiçek alsın ama adam gider sana baklava alır, atıyorum yani. O da ilgisini öyle gösteriyordur. İlla kafanızdaki kalıplara uymak zorunda değil hiç kimse. Ve burada benim danışanım ne yaptı? Varsayımda bulundu. İki gündür ortadan kaybolduysa bu adam ilgisiz bir adam, alakasız bir adam, benim bu adamla işim olmaz, ben bu herifi engellerim hocam ve engellemiş. Normalde ben eğer müdahale etmesem, ben araya girmesem ne olacak biliyor musunuz? Bir daha hiç görüşmeyecekler. Adam zaten berbat bir ruh haline girmiş, depresif. Ailesinde cenaze olmuş, bir şey olmuş falan. Kız zaten aşırı gururlu ve kibirli. Aman bana erkek mi yok falan diyor. Belki de onu gerçekten inanılmaz derecede mutlu edecek bir adamı kaybedecekti. Sadece bir anlık varsayımla. Çünkü siz bu videoyu izlerken bile kafanızda milyonlarca varsayım var, ben biliyorum. Sürekli varsayıyorsunuz.
Bu varsayımları çok iyi biliyorum. Çünkü bizim ülkemizde son dönemde bu varsayımlar analiz ve düşünceyle karıştırılıyor. Bir şeyi düşünmek ve analiz etmek başka bir şeydir. Sadece basit bir algıyla kodlamak yani varsaymak başka bir şeydir. Örnek vereyim size. Günlük hayattan bir sürü örnek verebilirim. Bir insan görürsünüz sokakta, dövmeleri vardır böyle her tarafında dövmeler. Kafanızda hemen onu kodlarsınız. İşte şu kafada, bu düşüncede, ay işte bilmem ne falan. Değil mi? Ya da başka türlü giyinmiştir, onu öyle kodlarsınız. Çıkar bir cümle söyler, hemen kafanızda kodlarsınız. Dersiniz ki evet onu ben anladım nasıl biri olduğunu, şöyle biri. İnsanları tanımak bu kadar kolay olsaydı dünyadaki ilişkiler gerçekten çok sağlıklı olurdu. Ama insanlar bu kadar basit varlıklar değil. İnsan çok komplike ve çok karmaşık bir varlık. Bir dövmeyle, bir şekille, bir cümleyle, bir hareketle insanları tanıyamıyoruz maalesef. Tanıdığımızı düşünüyoruz. Biz özellikle bu ülkede öyle. Varsayıyoruz, hemen onu kodluyoruz, hemen kafamızda onu bir yere koyuyoruz. Ama aslında o insanın gerçeği bizim kafamızdaki varsayımdan tamamen farklı. Ve biz bu şekilde ne yaşıyoruz biliyor musunuz? Aslında ilişki kurabileceğimiz, aslında tanıyabileceğimiz insanlara çok hızlı bir şekilde sırtımızı dönüyoruz. Hepsi bu. Çünkü onları tanıdığımıza bir de eminiz. Bir de altında çok büyük bir kibir var, ego var. Ay ben anladım onu. O cümlesinden belli ki o insan şu düşüncede. Ay o böyle bir kafada falan. Hayır değil. Bir cümleyle, bir kelimeyle, bir işte iki gün gösterilmeyen bir ilgiyle falan bir insanı anlayamazsınız. Hiçbirimizde öyle bir yetenek yok. Bunların hepsi varsayım. Ben de kıza şöyle dedim. Bak dedim onu engellemişsin, bak adamın cenazesi var. Her neyse işte başın sağ olsun dedi falan falan. Sen dedim kafanda varsayımlarda bulunmak yerine neden açık ve net bir şekilde bu insana sormuyorsun? Ben bunu merak ediyorum. Hayatında herhangi bir insanla ilgili varsayımda bulunacağın zaman bu saçma sapan varsayımı bir kenara atıp sormak. Ya ben şöyle düşündüm ama yanlış mı düşünüyorum yani seninle ilgili? Hani iki gündür yoksun merak ettim bir anlatır mısın? A sen bunu sorarsın. Karşındaki insan buna da bir cevap vermez. İlgisizliğe devam eder. Sana bir açıklama yapmaz. O zaman zaten haklısın. Ama insanlarla ilgili bir düşünceye de emin olmadan önce, çünkü aklımıza gelen her şeyin kesin bir gerçek olmadığını anlamamız lazım. Aklımıza gelen her düşünce, her şüphe, her fikir, her endişe, her korku gerçek değildir. Zihin genelde bunları yüzle çarpar, binle çarpar. Zihnimiz bizimle sürekli oyun oynar. En çok da burası bizimle oyun oynar, kendi zihnimiz. Onun için insanın mücadelesi en çok kendisine karşı bir mücadeledir. Kendi düşünceleri, kendi korkuları, kendi endişelerini yenmesi gereken bir varlıktır insan her şeyden önce. Dışarıdaki bütün diğer faktörlerden daha tehlikeli olan bizim zihnimizin bize oynadığı oyunlar. yedi gün yirmi dört saat, her dakika, her saniye bir oyun içindeyiz. Algımız bizi yanıltıyor.
Şimdi iki gün bir insan cevap vermedi. İki gün bir insanın işi de olabilir. Olamaz. Böyle diyor bana. Olamaz. İlişkilerde olamaz. Arkadaşlar bu ülkede ilişkiler bir hapis hayatı falan mı? Yani bizim ilişkide olduğumuz insanlar her saniye bizimle iletişimde olmak zorunda mı? Her saniye rapor vermek zorunda mı? Biz sahiplik yani böyle tapusuyla mal mı alıyoruz tam olarak ilişkide? Bunu kadın erkek olarak söylemiyorum yani. Bu kontrolcülük, hani bu kontrol manyaklığının bir sonu da yok bence. Birisiyle birlikteyim, üç saattir yazmadı, engelledim. Ya bir dakika, sen birlikte olduğun insana söyledin mi her saniye bana yazmak zorundasın, benim ilişki anlayışım bu falan. Böyle bir şey yok. Herkesin işi gücü var. Herkesin akıp giden bir hayatı var. Hiç kimse diğerine sürekli olarak rapor vermek zorunda değil. Bu ilişki diyorsanız bu ilişki değil. Bu bir saplantı, bu bir takıntı yani. Bu saçma sapan bir model. Bırakın insanlar bireysel alanında yaşasınlar. Ve siz de yaşayın. Birlikte olduğunuz insan sizin de bireysel alanınıza bence saygı göstersin yani. Her dakika müdahale edemez. Her dakika her konuda rapor veremezsiniz. Öyle bir şeye mecbur değilsiniz yani. Karşınızdaki insan size güvenmiyorsa, her dakika ses, hani sizden ses alamayınca, konuşamayınca eğer aldatıyor diye düşünüyorsa o da yoluna gitsin. Gitsin psikolojik destek alsın. Böyle bir şey yok. Varsaymayı bıraktığınız zaman ve insanlarla açık iletişim kurduğunuz zaman her şey değişir. Bakın her şey değişir, her şey. Mesela şöyle, ya ben seninle ilgili şöyle bir fikre vardım ama emin değilim. Ben doğru muyum yoksa yanlış mı düşünüyorum? Lütfen bana söyle demeniz bile mükemmel bir iletişimdir yani. Mükemmel bir iletişimdir. Sağlıklı, böyle kadayıf gibi bir iletişim. Müthiş. Çünkü karşındaki der ki, aa benimle ilgili öyle mi düşünüyorsun? Yo, hiç de öyle biri değilim. Allah Allah. Acaba neden öyle bir algı çukuruna düştün? Çünkü bu algı çukuru. Varsayım. Berbat bir şey. Sürekli varsayıyoruz biz bu toplumda her şeyi. Ve sürekli varsayımlarımızın doğru olduğunu düşünüyoruz. Hayır, birçoğu doğru değil. yüzde doksanı doğru değil. Karşınızdaki insanla algıyı paylaştığınız zaman, algıyı, tamam, çoğunlukla şaşıracaktır. Oha, benimle ilgili nasıl böyle düşündün ya, hiç alakam yok falan diyecektir yani. Çünkü varsayıyoruz. İlişkilerde boşanmalara kadar giden evliliklerde olay varsayımdır. Evli bir çift düşünün. Mas- otururlar böyle masada, akşam yemeği konuşmuyorlar, soğukluk var. Kadın bir önceki gün bir şeye bozulmuş, adam bir hafta önce bozulmuş. Sonra kadın şöyle düşünmeye başlar. Ya bu adam bence beni aldatıyor. Oysa adam bozuk mesela, bir hafta önce bir olaya bozulmuş. Adam şöyle düşünür, bu kadın beni aldatıyor. Oysa kadın sadece dün bir şeye küsmüş. Konuşmuyorlar çünkü, anlıyor musunuz? Varsayım var, konuşmuyorlar. Bizim toplumumuzda konuşmak yerine daha güzel bir şey var, küsmek. İnsanlar küsüyor. üç yaşında çocuk gibi küsüyorlar yani. Aynen öyle. Olgunlaşmamış bireyler var her yerde. Küsen canlı türleri var yani. Farklı Neptün, Satürn, oradan gelmiş insanlar var.
Küsülür mü ya? kırk yaşında insan küsüyor. Bir derdin varsa söyle yani. Niye küsüyorsun? Belki karşındaki insan farkında bile değil. Seni üzdüğünün farkında değil. Anlamamış. Varsayımı bırakın. Hayatınızda açılacak böyle bir mucize kapısı var. Var ya, sadece bu. Kafanızdaki varsayımlara inanmayı bırakın. Konuşun, sohbet edin, sorun. Ona sorun yani neyse. Size vereceği cevaplara bir bakın. Görüşmek üzere.